Arkadaşlar basit çekimli eylemleri gördük. Bugün konumuz birleşik çekimli eylemler. Birleşik çekimli eylemin diğer adı birleşik zamanlı eylem arkadaşlar. Yani bu ismini de bilelim. Bazen o şekilde karşımıza çıkabilir. Bir de ikinci dikkat etmemiz gereken şey birleşik çekimli eylemle birleşik yapılı eylemi karıştırmamak. Birleşik yapılı eylem farklı şey, birleşik çekimli eylem farklı şey. Bakın burada yapı diyor. Yani fiillerin iki fiilin birleşmesi ya da iki fiil demeyelim. Bazılarında fiil artı isim de oluyor. Yardımcı eylemle kurulanlarda fiil ve isim oluyor. Diğerlerinde mesela kurallı birleşikte iki fiil oluyor. Anlamca kaynaşmışta da gene isim olabiliyor. O yapıyla ilgili mesela neydi? Telefon etmek bir tane birleşik eylem. Telefon etmek. Bakın burada birleşik yapılı bir eylem var. Ama bunun birleşik zamanlıyla, birleşik çekimliyle hiç alakası yok. Önce bir onu ortaya koyalım. Şimdi gelelim birleşik çekimli eylem ne? Birleşik çekimli eylem iki kip eki alan eylemlerdir. Mesela hiç kimseye tam anlamıyla güvenemiyormuş. Bir kipimiz yor, diğer kipimiz muş. Yor şimdiki zaman kipi, muş da biliyorsunuz duyulan geçmiş zaman. Bunun kendine özel, kendine has adları var arkadaşlar. Mesela buna artık rivayet deniyor ama ben şimdi bu konuya girmeyeceğim. Sadece bilin diye, bağlantıları bilin diye söylüyorum. Çünkü bu konu ek eylemin konusu. Gene de şöyle söyleyip geçelim. Arkadaşlar iki kip olur birleşik çekimli eylemlerde ve isimlendirme ikinci kipe göre yapılır. Eğer muşsa yani mış miş muş muşsa rivayet denir. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü ise ona hikaye denir. Eğer S ise zaten şart denir. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi bakalım diğerine. Dışarı çıkabilseydik ne güzel olurdu. Şimdi bakın burada bir çıkabilse'deki S şart kipi, bir de dili geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman ama artık ikinci kip olarak geldiğinde bunun adı görülen geçmiş zaman olmuyor. Bunun adı hikaye oluyor. Yani şart kipinin hikayesi. Dediğim gibi o konu bugünün konusu değil diye detaylara girmeyeceğim. Sadece söyleyip geçeceğim. Mesela ne güzel olurdu. Ir, ir, ur, ür geniş zaman. Birinci kipimiz bu. D, di, du, dü ikinci kipimiz. İkinci kipimiz d, di, du, dü olduğu için bu hikaye. Adı hikaye. Yani geniş zamanın hikayesi. İki kip varsa artık arkadaşlar orada birleşik çekimli fiil var. O verdiği sözden dönmezdi. Bakın burada geniş zamanın olumsuzu var. Hatırlarsanız ben geniş zamanı anlatırken demiştim ki geniş zaman mezmaz olumsuzuyla karşımıza daha çok çıkar. D de ikinci kipimiz ve Hikaye değil mi arkadaşlar? Budur. Birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli fiil bu. Kiplere bakacaksınız. Kaç tane kip var? 2 kip varsa birleşik çekimli, bir kip varsa basit çekimli diyeceksiniz. Hepsi bu kadar aslında. Şimdi bir örnek çözelim ve pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi basit zamanlı diyor arkadaşlar. Bakın buna çok dikkat edin. Basit yapılı demedi. Eğer basit yapılı deseydi neyi kastedecekti? Basit yapılı, yapım eki almayan olacaktı değil mi arkadaşlar? Arada çok fark var. Basit zamanlı dediğinde kaç kip olduğunu sayacağım. Hatta yazalım şuraya kaç kip, yani bunu soruyor. Basit yapılı deseydi yapım eki alıp almadığına bakacaktım. Kaç kip var buna bakacağız. A. Aralarından yalnız o şiir yazardı. Şimdi bakalım. Yazar idi. Şiir yazmak, şiir yazar, bir kip, geniş zaman ve iki kip. İkincisi hikaye olarak adlandırılıyor. İki kip var. O zaman bu birleşik. Bu gider değil mi? Basit zamanlı sorduğu için. B. İstanbul'da 15 gün kalacakmış. Kalacak, ecek, gelecek zamanmış. Bu normalde anlatılan geçmiş zaman ama ikinci olarak geldiğinde neydi adı? Rivayet. Bu da iki kip, bu da gider. Yani birleşik zamanlı. C. Issız sokaklarda yalnız yürüyordu. Yor birinci kipimiz. Du da ikinci kipimiz. Du ikinci kip olduğunda adı hikaye oluyor. Bu da birleşik çekimli. D. Çok yoğun çalışır. Bu tek kipli. Çalışmak, çalışır, geniş zaman. Ancak dinlenmeyi de ihmal etmezdi. Ama burada iki kip var arkadaşlar. Zaten yüklemi demiş. Etmez geniş zaman. D de görülen geçmiş zaman ama burada adı hikaye oluyor. Bakın burada arkadaşlar eğer geniş zamanın olumsuzunun mez olduğunu bilmezseniz, bilmiyorsanız bunu basit zamanlı zannetmiş olabilirsiniz. Halbuki bu da birleşik zamanlı. Kalp temiz olursa bir kip, iki kip ama yüklem demiş arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Dilden de güzel sözler dökülür. Dökülmek. Fiilimiz dökülür. Ir, ir, ur, ür. Geniş zaman tek kip geldi. Yani cevabımız E. Yüklemi sorduğu için arkadaşlar hatırlarsanız kipleri anlatırken demiştim ki şart kipi yüklemde bulunmaz, yan cümlede bulunur. O yüzden cevabımız E. Kip ekleriyle yapım eklerini karıştırmamak gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de mutlaka cümleyi anlayarak okumak gerekiyor. Çünkü mesela ar hem bir kip ekidir, geniş zaman ekidir. Hem de bir şöyle yazalım bulunsun burada geniş zaman, hem de bir yapım ekidir. Fiilden fiil yapım ekidir.
İşte karışmaması için anlama dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu her şeyi değiştirir. Eğer geniş zaman olarak alırsanız arkasından bir kip daha gelirse birleşik çekimli olur. Ama yapım eki olarak alırsanız arkasından bir kip gelir, basit olur. Yani geniş zamanla birlikte bir kip daha geldiğinde iki kip olur ve birleşik olur. Şimdi ne demek istedim? Örnekten daha iyi anlayacaksınız. Eski kıyafetlerini dolaptan bir bir çıkardı. Şimdi arkadaşlar burada çıkardı kelimesine baktığımızda kelimemizin kökü fiildir. Çıkmak fiili, çıkmaktan çıkarmak, elbiseleri dolaptan çıkarmak. Çıkmaktan çıkarmak yani fiilden fiil yapım eki. Şimdi arkasından dı da geliyor. Dı bir kip eki. Kaç kip var arkadaşlar? Bir kip. Bir kip olduğunda bu nasıl olur? Basit zamanlı değil mi? Şöyle yazalım. Basit. Basit çekimli, basit zamanlı. Ama bir daha ardından gelen örneğe bakalım. Eskiden buradan yürüyerek çıkardım. Şimdi bu çıkmak, yürüyerek çıkmak. İşte buradaki ar geniş zaman ekidir. Arkasından gelen d ikinci kipimizdir. İki kip olduğu için de bu birleşik zamanlıdır. Bakın ne kadar çok şey değişti. Ar birinci kipimiz, geniş zaman, ikinci kipimiz vardı. İki kip olduğu için birleşik ama birinci de bu yapım ekidir ve tek bir kip kalıyor burada. Bir kip olduğu için de basit çekimli. Burada dikkat edeceğiniz önemli bir şey de bu. Arkadaşlar birleşik çekimli fiillerde bu kadar. Fiillerde zaman kaymasında görüşürüz.